Arkadaşlar kulağımda bir kanama oldu da bir dakika. Aleykümselam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir yayın toparlansın. Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu akşam e, soğuk hava dalgasının akıbeti hakkında belirlenen olayı konuşacağız hep beraber. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Ee, on altı bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Şu an iki yüz elli kişiyiz bu saatte bile. Hayırlı akşamlar. Ee, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şu an hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece sayısal modellerle beraber durumu anlatacağım. Direkt. Hemen şöyle yayını vereyim e, size. Neredeyim ben? Ben buradaymışım. Yok. Hangisi benim? Bu buymuş. Bir dakika, O B S'den hop. Şöyle alayım kendimi köşeye. Evet arkadaşlar. üç yüz kişiyiz an itibariyle. Şimdi ilk olarak e, sistemin akıbeti konusunda size durumu özetleyeyim. E, yayın da iyi bu arada. E, iki, iki megabayt saniyede alıyoruz. E, bir G F S'yi açalım. Açarsa tabii. Hah, tamam, G F S açtık. E, model model gideceğiz. Akşam modelleri çıktı. Tüm güncellemeler çıktı. Artık soğuk hava dalgasının akıbeti belli oldu. E, iyi gözükmüyorsun. Kendi hasta mısın? Biraz e, kötü yani şeyim, çok anlatmayayım neyse. Modum düşük. Değerli arkadaşlar, akşam Amerika modeline göre soğuk hava dalgası bize gelmiyor. Ee, şöyle üç boyutlu olarak göstereyim. Kaçan e, soğukların farkına bir varın. Nasıl bir soğuk kaçırmışız onu göstereceğim size şimdi. Ee, çok ciddi bir soğuma kaçırdık. Ee, bu maalesef Asya'ya gitti bu soğukların tümü. Ama e, bizi de sıyırarak gitti. Ee, Azerbaycan'ı etkileyecek bu soğuklar. Türkiye'yi değil. Şöyle Türkiye haritasını yakınlaştırdığımızda arada bir canlı yayına bakıyorum.
Değerli arkadaşlar, bakın soğuklar şu şekilde bizden sıyrılıyor. Azerbaycan'a nüfuz ediyor. Azerbaycan'a soğuk hava dalgası hayırlı olsun. Bakü'de kar yağışları görülebilir. Çok ciddi bir soğuma. Şurada bizim ülke, soğukların nasıl kaçtığını görüyorsunuz. Yani şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şurası kutup soğuklarıydı. Kutbun kendisiydi. Yani şu soğuklara bakın, bir de kutba bakın. Bak, fark var mı? Yok. Nereye kadar inmiş? Bize kadar iniyordu. Maalesef bunu kaçırdık. Bu soğuk hava dalgası Afganistan'a kadar inmiş. Yani Afganistan'a, Pakistan'a inmiş. Eksi yirmi beşlik çekirdek bize inmemiş. Basınç haritasının dizilimine bakınca da şöyle arada bir kontrol. E, yorumlarınızı da cevaplayacağım. E, basınç haritasını kontrol ettiğimizde durum daha da net olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir açsa biraz e, modelde sıkıntı var arkadaşlar. Hemen bir açsın. Yine Turkcell'den bağlandım. Komşunun internetinden bağlamadım. Umarım tekrardan sorun çıkmaz. Şöyle sayfayı yenileyelim. E, basınç haritasında da durum belli. İzlanda alçak basıncı gücünü bir türlü kaybedemedi maalesef. Gücünü kaybedemediğinde ne oldu? Bize soğuk hava dalgası sıyırdı. Yani bir beş milibarlık bir oynama olsa, dokuz yüz altmış milibar, dokuz yüz altmış beş milibar yerine bir dokuz yüz yetmiş milibar olsa e, o soğuk bize olduğu gibi çullanacaktı. beş, beş ile kaçırdık. beş ile. Yani öyle bir kaçan soğuk öyle büyük ki ahlar vahlar arasında kaçtı maalesef. E, kaçırdığımız e, balık çok çok büyük oldu. Çok büyük balık oldu. iki bin on dört Şubat ayında da buna benzer bir şey kaçırmıştık. Yıllar sonra tarih tekerrür etti. Bakın burada soğuklar burada. Bize işte şu İzlanda bizi bitiren alçak basınç. Selçuk İnan gibi son dakika golü atamadık. dokuz yüz elli beş milibar bakın. E, bu o kadar derin ki e, bize sistemi inmesini set çekiyor ve yüksek basıncı olduğu gibi üzerimize yatırıyor. Soğuk hava dalgası da Asya'ya kaçıyor. Amerika modeli de böyle. Asya'ya kaçmıyor. Yani gitmiş artık Pakistan'a inmiş soğuk hava dalgası. Bak. Oralarda soğuk hava dalgası mevcut. Bizde ise bir şey yok. Ee, çok alt enlemlere inmiş ciddi anlamda. Yani şöyle düşünün. Suriye'ye soğuk hava dalgası indiğini düşünün. Bize inseydi Suriye'ye kadar inerdi o eksi yirmilik soğuklar. Eksi onluk soğuklar, eksi yirmi ile eksi on arasındaki soğuklar. Onun yerine gitti Pakistan tarafına indi. Azerbaycan bu soğuk hava dalgasından etkilenecektir. Çok ciddi kar yağışları olmasa da en azından beş on santimlik bir yağışlar mevcut. Ayaz olacak, çok soğuk olacak. Azerbaycan'da da son yılların en şiddetli hava soğuk hava dalgası olarak bunu değerlendirebiliriz. E, ihtimal var mı? Şöyle bakayım yayına. Sorularınızı bakacağım. E, ihtimal var mı? Var. Ne için var? Doğu Karadeniz adına var. Hani Doğu Karadeniz'de en azından şu soğumanın biraz daha güneyli inmesi sonucunda bize en azından kıyılar için beş on santimlik hani kar yağışı olabilir. Doğu Karadeniz, bak Orta Karadeniz demiyorum ha, Doğu Karadeniz diyorum. E, zaten bunun en net göstergesi burada soğuğun e, güneyli ilerlemesi. Zaten yine tekrardan bin beş yüz metre sıcaklık haritasına bakınca Doğu Anadolu'nun sınırında eksi on var. Yani şuraya bakar mısınız? Artık doğu bölgelerden mi giriyor, ne yapıyor? Şurayı kaçırmışız. Doğu Karadeniz bu bölge, bu konuda en şanslı bölge. Yağışlı havalar gelecek sekiz Ocak'ta. Bu yağışlar kar olma ihtimali bu saatten sonra yüzde otuzdur Doğu Karadeniz adına. Marmara için sistem artık bitti. Ege, Akdeniz, İç Anadolu'da soğuk hava dalgası yok. Bak gelmeyecek. Yani yüzde yüz gelmeyecek. Hani yüzde doksan dokuz demiyorum. yüzde yüz gelmeyecek. Bu saatten sonra kaçırdık onu. Doğu Karadeniz'de bir ihtimal daha devam ediyor. Ha mesela ikona bakalım. Alman modelinde Doğu Karadeniz adına biraz şans olduğu söylenmiş bizlere. Şöyle ikonun üç boyutlu modeline bakalım. Bu arada internet beş gigabayt inşallah yeter. beş yüz kişiye ulaştık bu arada. Yayın şu an iyi gibi. üç megabayt saniyede alıyoruz. Ee, İnşallah yayın kopmamıştır. Şuradan bakıyorum. Yayın hala devam etti. Burada gözüküyor. Değerli arkadaşlar. Çıkmayın yayından. Arada bir kopma oluyor. O kopmaları önlemek için elimde gelen her şeyi yapıyorum. O yüzden geç başladım. Onda başlayacağım. Onu on beş geçe başlayacaktım. Ama başlamak zorunda kaldım. Şöyle bakalım. Yayın hala duruyor. Evet, şu an internette bir sıkıntı yok ama YouTube yayına gitti. Bir bekleyeyim bir dakika. Hı, tamam, düzeldi. Tamam. Ee, düzeldi. Ekran üst tarafı görünmüyor. Az sonra onu göstereceğim size. Şöyle. Tamam. Bu da yüklensin. Ne kadar zor yüklendi ya. Ya arkadaşlar şu internetten çektiğim kadar hayattan çekmedim biliyor musunuz? Şöyle güncelleyelim tekrardan. E, ikon, ikonun modeline bakacağız şimdi. İkon modelinde Doğu Karadeniz'in şansı var. İkon modeline göre. E, bu şansı da e, gerçekten yüksek olmasa da en azından yüzde yirmi yüzde otuzluk bir şans hala duruyor. Hayırlı akşamlar, hoş geldi, hoş geldiniz tekrardan. Evet, ikon modelini açamıyoruz şu anda. Bir son bir kez daha deneyelim. Yayın iyi. En azından yayın kalitesi iyi de internete bağlanma konusunda sıkıntı yaşıyorum şu anda. Şu bir dolsun. yüzde on yedi, yüzde on dokuz. Ben de o sıra chat'e bakayım bir. Ne işin var? Üst tarafta. Suudi Arabiya. Türkiye'ye gelmesini de isterdik. Evet, gerçekten ben de isterdim. Hocam camide mi bağlanıyorsun, internet yok. Turkcell'den bağlanıyorum. Turkcell. Bağlan hayata değil, bağlanma hayata. Hocam Giresun, yani Doğu Karadeniz dediğime göre Giresun'da var yani onun içinde. Mantık olarak. Arkadaşlar bir dua edin. Yani dua edelim de dua her şeye çare olmuyor maalesef. Yani o kaderimizde soğuk hava dalgası gelmeyecekse gelmez.
İyi geceler Emir, hoş geldin. Azerbaycan Bakü kar yağar. İstanbul Lodos fırtınası bekleniyor mu? Hayır. Ha, soğuk şimdi güncellendi, e, bizim şey Alman modeline bakabiliriz. Bakın Alman modelinde de soğuklar Doğu Karadeniz'e biraz nüfuz etmiş en azından. Bakın görüyor musunuz? Şu karla karışık yağmur, köylerde de kar yağışı, üç yüz rakım üstü yerleşkelerde kar yağışı olabilir demiş Alman modeli Doğu Karadeniz adına. Bakın şu, şu kaçana bakın ya. Gerçekten var ya çok üzücü bir durum. Azerbaycan'a da gitmiş eksi on altıyı indirmiş. Yani Bakü'ye. Ondan sonra zaten Afganistan oradan Pakistan'a doğru gitmiş soğuk hava dalgası. Ee, büyük şanssızlık, çok büyük şanssızlık. Yani kıl payının kıl payının kıl payı. Ee, Alman modeli böyle. Şimdi Avrupa modeline bakınca orada daha da berbat. Ee, nasıl berbat? Çünkü soğuk hava dalgasının orada esamesi yok. Olduğu gibi Asya'ya doğru göndermiş. Orada Afganistan'a da inmiyor. Akşam E C M F Avrupa modeli güncellemesine göre e, soğuk hava dalgasının e, akıbeti bizim için çok olumsuz. Şöyle e, şuradan zaten Türkiye var. Göstereceğim. Şurada Türkiye donsun. Ha, şurada Türkiye var. Bakın soğuk hava dalgası nasıl kaçıyor buradan da. Gelmiyor yani arkadaşlar. İşte bazen istedik mi olmuyor. Ee, bir yüz kilometre daha güneyli inse Akdeniz'de alçak basınç patlatıp bize soğuğu indirecekti. İndirmedi. Dolayısıyla bu soğuğun da akıbeti olumsuz. Açık söyleyeyim. Ee, şeylere bakacağım. Chat'e bakacağım az sonra. Farklı modellere bakınca orada da soğuk hava dalgası yok. Mesela U K M O'da yok. U K M O, U K M O da ciddi bir modeldir E C M F'den sonra. U K M O'da soğuk hava dalgası gözükmüyor. Asya'ya gitmiş. Geme bakalım. Bu da atmosferik sirkülasyon, yani atmosferik dolaşım modelidir. Bunda da yok. Ee, bunda da altmış. Yani şu an elimizde bir ikon var. Olumlu anlamda düzelen. Biraz G F S var. Bir de e, o kadar iki model var elimizde. Peki bu sekiz Ocak'taki gelmedi. sekiz Ocak'ta gelmedi. Ondan sonra kar yağar mı? on, bak mesela biri demiş kardeşim on yirmi Ocak arası bir gelişme var mı? Şimdi onu anlatayım sizlere. Onu da model üzerinden anlatayım. Mesela G F S'ye bakınca artık yüz doksan ikiden sonra her şey olabilir. Her şey. Ee, akşam modeline göre bir soğuk inmiş Marmara'ya. Ee, ama bu değişecek. Bu daha çok değişecek arkadaşlar. Buna güvenmeyin, inanmayın. Yani ha bu arada Bünyamin Sürmeli mesela sekiz Ocak'ta sekiz Ocak tarihini e, gelmeyecek dedi Kadir Hocam. Hani o adam bildi. Sen niye bu kadar onu eleştirdin diyenler için söylüyorum. Ben sekiz Ocak'ta bir soğuk hava dalgası ihtimalinden, varlığından söz ederken o etmiyordu. Az önce size gösterdim soğuğun nasıl kaçtığını. Peki bunu sizin bilmeye hakkınız yok mu? Var. Bak gösterdim. Gelmeme olasılığında olduğunu söylemiştim. Dün yüzde yirmi yüzde otuzlardan bahsediyorduk zaten gelme olasılığı. Yani ben size açık olmaya çalışıyorum. Gelecek diye bir şey demedim. Ee, üstümüzde soğuklar, kuzeyimizde çok fazla birikti demiştim. Şöyle bakalım.
E, yayına da bakalım. Kusura bakmayın sürekli açıp kapatıyorum ama mecbur yayının akıbetine bakmam lazım. E, G F S'ye göre on beş Ocak'tan sonra bir soğuk hava dalgası var. Stratosferik ısınmamıza bir göz atalım. Hani dedim ya, stratosfer ısınması olunca mutlaka bize soğuk iner kenardan köşeden. O indirmiş zaten. Ama bu değişecektir. Yani bu daha çok fazla e, değişime uğrar. Radikal değişimlere uğrar. Bakın burada stratosferik ısınmayı görüyorsunuz ama bu çok fazla e, kutup girdabında bölünme ya da başka bir dramatik bir olay yol açmayacak. Sadece troposferik etkileri olur. E C M F'nin mesela on beş Ocak'tan sonraki şey ya da on Ocak'tan sonraki durumuna baktığımızda burada da aynı. Ee, maalesef kuzeyimizdeki o devasa soğuklar gittiği için onun bir tekrardan toparlanması on beş yirmi günü alır. Devasa soğuklar kutup soğuklarıydı. Eksi yirmi beşlik çekirdekten bahsediyoruz. Dolayısıyla E C M F'de de demiş ki kardeşim bak sen bu soğuğu kaçırdın. Ha bir daha çok beklersin, o bir daha gelecek, o şansı yakalayacaksan çok beklersin. Bir şansı yakalama şansımız var. Biz o şansı yakalamıştık. Ama devamı gelmedi. Takibi bırakmayacağız. Çünkü on beş Ocak'tan sonra dediğim gibi bizim milli sistem tarihlerimiz vardır. Her sene yirmi dört Ocak'ta bir şeyler mutlaka olur. Hiçbir şey olmasa da mutlaka bir şey oldu diyeceğimiz tarihler yirmi yirmi dört Ocak arasıdır. O nedenle bunu unutmayın. Çok fazla da moralinizi bozmaya gerek yok. Şubat'taki durumu da şöyle size aktarayım. Şubat'ta durum ne olur? Şubat'ta şuradan Şubat'ta bu, bu atmosferik dizilim devam edecek Şubat'a kadar. Şubat'ta da e, bu sirkülasyon yavaşlayacağından dolayı yani asıl aksiyon yirmi Ocak'tan sonra başlıyor atmosfere tekrardan bir karmaşa. E, oralardan bir şey alabiliriz. Ben kışı kapatmıyorum bakın. Bak soğuk hava dalgası iner. Bu kış iner. Bir tane iner. Az öyle ve da böyle. İnmemesi bir iki bin on sekiz, on dokuzda oldu. iki bin on dokuzda demişti. iki bin on sekizde de inmişti Marmara'ya. bin dokuz yüz seksen sekizde bir inmemişti doğru düzgün soğuklar. Yani bir bölgemizde mutlaka bir soğuk iner arkadaşlar. Bu her kış gerçekleşir. O yüzden bu kış kar yağmayacak. Ha, belki senin bölgene yağmaz, başka bölgeye yağar. Kıyı adına konuşuyorum. Ama iç bölgeler adına durum vahim. Çünkü alçak basınçlı sistemler gelmiyor. İzlanda alçak basıncı bize sokulamıyor. İzlanda sokulamazsa kutup yükseği de sokulamıyor. İç kesimlerde kuraklık had safhada devam edecek. Kıyı Ege, Akdeniz'de de devam edecek. En azından on on beş tarihleri arasında bir yağmur geçişi olabilir. on on beş Ocak tarihleri arasında. Ee, yayına bakalım. Yayın hala iyi. Tamam, güzel. Ha. Mesela buradan e, size bir tane N A M endeksi diyordum. Northern Inland Mode indeksi. Burada da bakın irtifalarda on, on Ocak'tan sonra iki yazıyor. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Her irtifa binden bire kadar, yani troposferden Mezosfere kadar ya da stratosfere kadar pozitif sirkülasyon var. Yani kutup girdabı güçlü olacak, yüksek basınç bizim ülkemizin üzerine konumlanmaya devam edecek demiş. Ee, bu durum, bakın şurada kırmızılıklar var. yirmi Ocak'tan sonra sonlanıp düzelme ihtimali mevcut ama çok iyi değil. Bak çok iyi değil. Ee, şöyle kutup girdabının animasyonuna bakınca bak bu kutup girdabı görüyor musun? Şurası kuzey yarımküre, her yerde dönüyor, her irtifada. Şunlar irtifadır. İzopentrik yüzey, izopentrik geldi. İzopentrik yüzey. Onu hektopaskal'a çevirebiliyoruz. sekiz yüz, dört yüz, sekiz yüz, sekiz yüz on H P'ye denk geliyor. Her neyse. Ee, burada da bakın tüm irtifalarda yuvarlak görüyor musunuz? Kutup girdabı çok güçlü. Ee, kurak havalar devam. Önceki sene değil. Önceki seneye benzer bir durum olmayacak. Bak her irtifada pozitif dolaşım var. Ee, her irtifada bak şurası troposfer, çıkıyor stratosfer, hop mezosfer. Her irtifada kutup girdabı var. Güney yarım küreye döndük. Yani güney yarım kürede de böyle, kışın böyle oluyor. Ee, zaten bunu ne demiştim? Top halinde kutup girdabı. dokuz Ocak'tan sonrakine bakıyor sonrasına. Hala sekiz Ocak'ta Doğu Karadeniz ihtimali var. Bakın top halinde her yup, yani yuvarlak. Bir bize inen sistemden biraz yuvarlaklığı bozuluyor. O e, iki yüz iki yüzüncü saatlerden sonra yine yuvarlak. E, bu ne Amerika'ya soğuk hava dalgası indirir, ne Avrupa'ya indirir, ne Asya'ya indirir, ne gider Uzak Asya'ya, Doğu Asya'ya, hiçbirini indirmez. Kutup soğuktur, devam eder. Alt enlemler yağışsız olur. Durum bu şu anda. Gidişat güzel. Üst atmosferin gidişatını beğendim. Üst atmosferin gidişatı bizim lehimize dönecektir. Bak kar yağar. Bu stratosferik sirkülasyonda bir şeyler olur mutlaka. Ha, iki bin on sekiz gibi, iki bin on dörtteki gibi olmaz. Kaçırdığımız gibi olmaz ama olur bir şeyler. Ee, şimdi mesela neye bakalım? A O N O indeksine bakalım. Açabilirsek şöyle bakalım. Ben ne dedim? N A O'nun nötre biraz gitmesi lazım. Gitti mi? Hayır. O yüzden kaçırdık. Bak dün gösterdiğimde bu siyah çizgi biraz da aşağıdaydı. Şimdi daha da yukarı çıkmış. Daha bizim artık elli tane senaryo içerisinde üç tane senaryomuz var ki nötre gitmiş. O da artık yüzde iki midir, yüzde üç müdür o ihtimaller yani. Yüzde hani sekiz, yüzde dokuz, elli, yüz. Hani yüzde altı ihtimal diyeyim. Ama dedim on beş Ocak'tan sonra nötre ilerleme devam ediyor. Hani o nötre ilerlerken dediğim gibi İzlanda güç kaybedecek. Şu an güç kaybetmesinin temel sebebi ben ne dedim bu? Nötr olacak arkadaşlar. Nötr olmadan inmez. Oldu mu? Olmadı. Yani. Ha, nerede nötr oluyor? on beş Ocak'tan sonra. Bak çizgi görüyor musun? Sıfıra yaklaşmış. Nötr derken sıfır yani. Ha bu bizim sevdiğimiz tarzdadır. Ee, şöyle bir canlı yayına bakayım.
Evet, Bünyamin Sürmeli'den şu an yayınımız başa baş gidiyor canlı yayınlar izleme sayısı olarak. Sizin hepinize çok teşekkür ederim. Bak saat on kırk, beş yüz kişi var. Ee, ya onun da canlı yayınlarından sonra dokuz bin izlenme. Benim de dokuz bin ama onun o abonesi elli iki bin, benim on altı bin. Yani bu soğuk hava dalgası gelirse iyi olurdu. Biraz dediğim gibi modum düşük olmasa daha iyi anlatırdım da biraz düşük arkadaşlar. Ee, neye bakalım şimdi? Ee, söyleyeceklerimizi aslında az çok söyledik. Kalan model kalmadı. Gece e, güncellemelerini takip ediyoruz. Geceye kaç dakika? Yani iki saat daha var gece çıktısı çıkacak. Ya bu saatten sonra bize Marmara'nın artık Marmara'ya inmiyor da en azından Doğu Karadeniz'e inip inmeyeceğini tartışacağız. Şimdi şöyle bir chat'e bakayım ben. Şöyle chat ayrı bir şey de alayım. Fatih eve hoş geldin, hayırlı geceler demiş. Ee, abi İstanbul'a kar yağar mı? Hayır. sekiz Ocak'ta yağmaz. Mijo'ya bak. Madden Julian salınımı artık bizim için çok kötü durumda, onu göstermeyeceğim. Hmm. Artvin Hopa bir ihtimali var. sekiz Ocak'ta hala. Adana kar alır mı bu sene? Alabilir. Şubat'ta. Bakü'de kar geliyor. Soğuk hava dalgası. Ee, sıcaklık çok fazla düşecek. Bakü'de bile eksi beş, eksi altıya düşebilir. İç kesimlerde eksi yirmi beş, eksi otuza kadar gerilebilir sıcaklık. Hocam ikona göre on Ocak'ta Samsun'a soğuk veriyor. yüz iki yüz rakıma kar yapar mı? Yapar. Ee, hocam A N'de tamam demiş. Hocam geçmiş olsun. Tekrardan İstanbul'a Vortex iner mi? Yok, bu sene inmez. Ya, in, ya iner de yani önceki sene gibi olmaz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Zonguldak'a kar yağar mı? sekiz Ocak'ta yağmaz. on beş Ocak'tan sonra e, bekliyoruz. Rize kar alır mı? Hala bir yüzde yirmilik ihtimal var. Katıl üyelerini okuyorum. E, hocam moraliniz bozulmasın. Bize lazım. Sağ ol Yusuf. Çok teşekkür ederim Yus-, e, Yusuf. Yusuf Erkan da katıl üyelerinin mesajlarını okuyun. Bu arada yeni üye, üyemiz var katıldan. Hoş geldin diyorum kendisine. E, WhatsApp grubumuza alacağım onu. E, bana, bana ve şeyden, e, topluluk grubundan mesaj at, alayım seni. Hocam Tokat'a yağabilir mi kar? Hayır. Tokat soğuk hava dalgası devam edecek. Yani Tokat'ta soğuk hava devam edecek. E, yayın şu an gitti. Sıkıntı yok. E, şu yayın bende var. Teşekkürler hocam. Dost Rize dediğim gibi Rize'nin almayacağını söyledim. Azerbaycan'a kaçırma ihtimali yok. Azerbaycan'a kaçırma ihtimali yok. Reis Manisa nasıl? Soğuk, yüksek basınç altına devam ediyor. Ee, Kocaeli kar almaz. Çoğunu da cevapladık arkadaşlar. Konya'da da ayaz devam edecek. Yağışsız havalar. Ankara sene içinde kar alır mı? Alır mutlaka. En azından on beş on altı Ocak'ta bir alçak basınçlı sistem ülkemize gelebilir.
E, Mardin'e, Mardin'de yüksek basınçlı havalar devam edecek. Hocam böyle bir sistem alabilir miyiz Şubat'ta? Belli değil. Onu konuşamam şimdi. E, kar gelecek dedi, yalan oldu. Kar gelecek ben demedim. Ben e, müneccim değilim. Yani senin şu sayısal modelleri okuyup bunu yorum yap, bunu yorumunu yaptığım kadar aklın kesmiyorsa bu yayını izleme. O akılla da nasıl internete girmişsin onu bilmiyorum. on beş Ocak'tan sonra beklentim vardır ama bu yani bu soğuk hava dalgası yönünde olacak. Yağışlı sistem de olabilir. Azerbaycan Azerbaycan'ı söyledim. Modeller ne zaman güzelleşir? on Ocak'tan sonra güzelleşmeye başlar yine. E, Trabzon dört yüz metre kar inme ihtimali var. on beş Ocak'tan sonra beklentim. İlkbahar kurak geçmez inşallah. Hocam niye öyle oluyor? Türkiye'de her yer yağmur bile olsa ya önceki senede her yere yağ, yağmıyordu. Türkiye'ye yağıyordu. Bu arkadaşlar atmosferin kaotik yapısından kaynaklı. Evet arkadaşlar, e, yayınımız bu kadardı. Yarın tekrardan görüşürüz yayında. Bakalım sekiz Ocak'ta soğuk hava dalgası Karadeniz adına devam.